Bütün Merve Oyunlar nokta com üyelerine merhaba. Bugün Hello Kitty Araba oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun araba park etme oyunudur. Şöyle arabanın işte konulması gereken yerlere işte ok tuşlarıyla e, yanaştırmamız lazım. Kenarlara, köşelere, bucaklara değmememiz lazım arkadaşlar. Close'da geldik. Şimdi oyunumuzun sesi var. Sesini kısayım çünkü sesi benim sesime karışmasını istemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yukarı tuş arabaya göre ileri gitmesini sağlıyor. Sağ tuş arabanın sağa gitmesini, sol tuş arabanın sola gitmesini sağlıyor. Arabaya göre. Aşağı tuş arabanın geri gitmesini sağlıyor. Şimdi yönergeye göre ben şu ok yönüne doğru gideceğim arkadaşlar. Oo, gittim. Şimdi mouse tuşuyla tıkladım. Devam ediyorum. Ee, kenardaydı arkadaşlar. Bundan dolayı o oyunu geçemedim. Tekrar deneyeceğim. Evet, sanırım bu kısmı şöyle geçtim. Evet, şimdi buradan geçip şurada büyük bir limuzin var. Buradan geçip şu beyaz alana park edeceğiz arkadaşlar. Şu tekerimizi şöyle alalım. Ne oldu? Değdik mi? Ha, time over. Anam, bir de bunun zamanı varmış. Zamanı nerede bunun? Dur bakayım. Ha, şurada zamanı varmış. Hiç dikkat etmedim, görüyor musun? elli iki saniyede bunu park etmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen hemen hızlı davranmam gerekiyor. Tamam. Kendi kendine böyle oldu. Evet. Arkadaşlar bu arada sekiz yıllık ehliyetim var. Ancak direksiyon sıfır. Yani çıkıp bir trafikte araba kullanmaya hani ne diyeyim ee, cesaretim yok. Hani belki oyun oynamamdan da belli olacaktır. Evet. Level complete. Heh, geçtik. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü. Hemen ikinci bölümümüze geçelim. Continue. Arabamızı burada. Burada yeni modeller, yeni aksesuarlar alabiliyoruz. Artık e, skorumuz da yüz altmışmış. Bu bin beş yüzlük bir değere sahip. Bir şey alamayacağız arkadaşlar, belli. Hani çünkü paramız ortada. Bu parayı elde edebilmek için Uğraş vermemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bu ikinci bölümde de şöyle bir şey var. Önümüzde bir sürü araç var. Bu araçları e, ineceğiz arabadan ve kenara çekeceğiz. Kenara çektikten sonra arabamızı istenen yere park edeceğiz. Ancak bunda da evet süre varmış. Şimdi bizim arabamız kırmızı araba. Bu arabayı şimdi şu şekilde araya girip mesela böyle e, çekebiliyorum. Şimdi bu limuzini öyle bir şey yapacağım ki şimdi şunu aşağı doğru indirelim. Bu limuzini buradan şöyle yapalım. Evet. Limuzini böyle koyamadım arkadaşlar. Ee, ha. Evet. Limuzini koyamadım. O zaman şunu şu şekilde buraya itmem lazım. Şunu şu şekilde buraya itmem lazım. Bunu bu şekilde şuraya itmem lazım ki benim arabamın önü açılsın. Ancak süremiz bitti. Time over dedi. Tekrar hemen <laughs> işimize koyulalım. Şunu şuraya aldım. Sonra bunu buraya aldım. Neden? Çünkü şunu şuraya, bunu da buraya al almam gerekiyor. Aldıktan sonra limuzini de geriye çekeceğim. Adam da ne güçlüymüş, koca limuzini tek başına iteliyor. Hemen. Ve arabamızla karşıya geçtik arkadaşlar. Şimdi ben bu kadar geçtim. Gerisi size ait arkadaşlar. Çünkü benim amacım size bu oyunun nasıl oynandığını göstermekti. İşte ok tuşlarıyla gidiliyor arkadaşlar. Başka da bir yöntemi yok. Evet, araba park etme oyunu olan Hello Kitty Araba e, oyununu size tanıttım arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Evet, yine geldik. Facebook sayfamıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte ayrıca Twitter kanalımız var. Onu da takip edebilirsiniz. E, bu şekilde desteklerinizi bekliyoruz. E, daha kaliteli mikrofonla da tanıtımlarımı yapıyorum. Çünkü bir önceki mikrofonum çok dandikti. Laptopun e, mikrofonuydu. Bu biraz daha profesyonel bir mikrofon. Dikkat ederseniz sesler çok daha net. Arka planda da çok bir şey yok. Güzel alıyor. E, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Benden bu kadar.